Merhabalar, merhaba güzel yurdumun sıcak kalpleri. Geçmişten geleceğe uzanan bir kültür entegrasyon köprüsü Bugan'la İş ve Sanat'tan harika bir iş gününüz olsun. Bir yandan global kültür entegrasyonunun en önemli iki yönteminden biri olan sanat ve tarihi zenginlikleri sizlerle buluşturmaya devam ederken, diğer yandan Bugan'la İş ve Sanat konseptimiz gereği diğer yöntem olan global iş ticaret ve bileşenlerini sizlerle buluşturmayı arzu ediyoruz. En temel şekliyle toplumların kendilerine özgü nesilden nesile aktardıkları değerlerin bütününe kültür denildiğini hepimiz biliyoruz. Kültür kendi içinde maddi ve manevi kültür olarak ikiye ayrılmaktadır. Maddi kültür somut değerleri içerir ve ihtiyaçları karşılamaya yöneliktir. Manevi kültür ise inançlar, dil, sosyal normlar, davranışlar ve zihinsel farklılıklar gibi soyut değerleri içermektedir. Buradan yola çıkarsak maddi kültürün temel bir öğesi gibi gözükse de manevi kültürün bileşenlerinde uyumluluk göstermeden entegrasyon iletişiminde başarının asla sağlanamayacağı en önemli kavram uluslararası ticaret kültürüdür. Daha yalın ve halk diliyle aktarmamız gerekirse, dünyanın en değerli ürününü üretseniz de, en tercih edilebilir hizmetini sunsanız da, en tarz ve trend akımlarının oluşumunu sağlasanız da, manevi kültür değerlerinde iletişim kuracağınız entegrasyon metodlarını oluşturamazsanız sahip olduğunuz değerler diğer dünya kültürleri için hiçbir anlam ifade etmeyecektir. Teorik bilgiler ışığında uluslararası ticaret ve yatırım bileşenleri televizyon kanallarında saatlerce anlatılsa da, sayısız kitap ve kaynak üzerinden bilgilendirmeler yapılsa da, manevi kültür uyumluluk stratejileri oluşturmadan ve elimize çantamızı alıp global bu pazarları ziyaret etmeden uzun vadeli ve kalıcı somut ticari ilişkiler oluşturmak oldukça zordur. Netice itibariyle yeni dünya düzeninde tıpkı diğer dünya ülkelerinde olduğu gibi ülkemizde de en önemli hedef bahsettiğimiz becerilere sahip kültür elçileri yetiştirmek ve sayılarını çoğaltmak olmalıdır. Her zaman olduğu gibi bizlere her konuda ama her konuda sosyal medya linklerimizden ve iletişim adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Şimdilik sağlıcakla kalın, esen kalın.